İkinci yarı TED başlattı Emre ile oyunu. Ares. Ares döndü Asaf. Asaf. Ares Tokgöz. 3 sayılık olmadı. Savunma Buğra'yla kazandı reboundu. Buğra geliyor. Emre yanında. Buğra döndü. Bekledi arkadaşlarını, bıraktı Kayra'ya. Kayra içeri girecek ama Asaf dokundu. Kazandı. Bıraktı Emre'ye. Emre. Hocam bu devam eder ya. Bu devam eder hocam. Başlattı oyunu Can yeniden. Kayra, Can. Buğra. Ares karşısında Buğra'nın. Buğra sola gitti. Bıraktı basını. Çevirdi topu yukarıya. Alikan. İçeride Can Aslan yaptı basketi. Üçüncü periyoda Büyükçekmece basketiyle başladı. 44-12 skor. Ares Tokgöz bıraktı basını Can Oktay. Asaf. Asaf pas yüksek. Kerem alamadı. Savunma dokundu. Can. Can'la geliyor yeniden Büyükçekmece. Can içeride. Faul düdüğü var. Karşılaşmanın hakeminden. İki serbest atış kullanacak. Ares'e çalındı faul. Can ilk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Can Oktay, Can. İki can mücadelesi, paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Büyükçekmece'nin. Can Aslan'la başlayacak yeniden oyun. Can Aslan bıraktı basını. Alikan, Can Aslan yükseltti Buğra. Can Aslan niye dedim Buğra'ya? <laughs> Can Aslan içeride. Şut olmadı. Ares çekti reboundu. Can müdahalesi. Faul var. Oyun devam ediyor. Can Oktay. Can Oktay geldi. Can Oktay zorladı. Dondu Can Oktay, yaptı basketi. O rolantide oynuyor zaten Can. Hani böyle dişine göre güreşeceği adamları sever o. Öyle takım oldu mu onları seviyor. O zaman oynuyor. Çatır çatır. 46-12 skor. Can Aslan Ali Kaan bıraktı. Kayra döndü terse tekrar. Ali Kaan yüksek. Can, Kayra. Kayra döndü. Kayra şutu yaptı basketiyle. Çok havalı saçları var abi adamın. Kıskandım vallahi saçlarını. Ares. Ares geldi içeri. Ares döndü pası Emre'ye. Emre şutunu kullandı. Cevap geldi Emre'den. 48-14.
Can Aslan, Kayra. Tekrar Can. Büyükçekmece hücumu. Can, Ares girdi araya. Ares kazandığı topla geldi. Döndü pası Can Oktay. Can Oktay bekledi. Orayı boşalttı. Gitti turnikeyi yaptı yine Can Oktay. 50-14. Büyükçekmece Can'la başlattı yeniden Kayra. Tekrar Can. Can hücum alanında bıraktı basını Buğra. Buğra bekledi arkadaşlarını. Ares karşısında Buğra'nın. Buğra bıraktı. Hayır. Şimdi içeride Can'a. Aferin, iyi asist Buğra'dan. Basket Can'dan. Herkes ayakkabı bağlıyor. Bu kadar adamın ayakkabısı mı çözüldü ya? Can Oktay başlattı oyunu. Emre ile geliyor. TED hücuma. Emre. Emre pası yüksek Asaf. Asaf dönemedi. Faul düdüğü var. Can Oktay faul. Özür diliyorum. Can Aslan faulü. 50-16 skor. Başlattı oyunu Ares. Basket Asaf'la geldi. Can başlattı yeniden. Buğra. Can. Tekrar Buğra. Buğra getirdi. Bıraktı basını. Ali Aslan şutu var. Olmadı. Çemberde seken top. İçeride turnike başarılı. Oynar biliyorlar.
Ha, bu salonda izi var değil mi?
Can döndü. Buğra. Pas terse Emre girdi araya. Emre geldi. Emre blok var. Döndü Ares. İçeriye pası. Can Oktay, Emre. Şut geldi. Olmadı.
Evet hocam. Çekim yapıyorsun, canlı yayınlıyorsun.
Emre.
Ama olsun, çekemezsin sen. Çekemezsin abi.
Can Oktay bıraktı.
Neyi göstereceğim bana? Yani sen ne göstereceksin? Nasıl?
Şut olmadı. Asaf.
Burada gerçek görünümü yeri. Abim 500 lira para yatıracağım. Tamam gönder hesap numarası.
Can. Can geldi. Can pası. Blok geldi. Ares. Ares pası var. Emre. Emre olmadı. Pas yüksek. Steps kararı var.
Abi Gençlik Spor İl Müdürlüğü hesabına para yatırmadan ben seni buraya sokmam. Abi ben seni buraya sokmam. Bana dekontumu göster. Abi ben
Kerem. Ares.
canım benim, bana ben müsaade etme. Kapatır mısın lütfen?
Ares.
Abi kapatır mısın?
Abicim bütün maçları.
Abi ben izin vermem. İzin vermiyorum.
Bak bak maçı kesiyorsun bak.
Abi ben izin keserim, ben izin vermiyorum sana.
Bir dakika abicim bak göstereyim sana. Dur göstereyim abicim ya.
Abim ben buradayım. Gelip benden izin alacağım.
Olur mu canım, biz gençlik hizmetlerine her zaman paramızı yatırıyoruz, çekiyoruz abi.
Hani ver dekontu ver bana.
Abicim burada göstereyim bir saniye.
Ver dekontu.
Yani bir kere üsluplu konuş lütfen abi ya.
Abim üsluplu diyorum, sen ben çekerim diyorsun.
Lütfen abi.
Ben sana önce üsluplu konuştum.
Bak abicim bak hepsi dekont. Bir saniye göstereyim. Allah Allah.
Bu maça ait, bu maçlara ait şey.
Bak abicim bak. Bütün dekontlar burada.
Abi ver dekontumu, ben dekontumu dosya yapacağım.
Hepsini veriyorum. Söyleyeyim bir saniye gönderse kızlar.
Zafer ben, tesis amiriyim.
Neyse abi ben sizi bölge müdürüyle yarın görüştüreceğim.
Tamam.
Bakın bir saniye 55 tane
Abi canım benim, geleceğin, dekontumu bana getireceksin, diyeceksin ki al dekontumu. Tamam. Abi bana ne senin çekiminden, ben ilgilendirmez ben. Bana dekontu getireceksin. Abi bir tesis dekontu geleceğim, diyeceksin ki sayın müdür ben paramı yatırdım buyur. İl müdürlüğüne de gitmene de gerek.
Abicim biz de kurumuz ya. Allah Allah. Yapma böyle.
Beni ilgilendirmez ki sen. Ben Show TV'de geliyor, çekiyor, parasını yatırıyor.
Ya Allah. Ya biz de yatırıyoruz diyoruz abicim.
Hani abim dekontumu ver.
Ya kız muhasebe göndermedi çünkü.
Gel bana at, ben çıkarayım bu maç bugünkü maça ait gel.
Bakın abi.
Abim gel bana ver.
O Can Oktay. Kerem.
He?
Asaf şutu var. Olmadı. Kerem. Ares. Asaf şutu olmadı. Tekrar Can Oktay. Emre. Asaf, Kerem Doğu.
Sen de il müdürlüğünden iste gitmiyorsun. Ben sana böyle
Emre. Emre yaptı basketi.
hatta genel bakanlığına gider.
Büyükçekmece hücuma geliyor yeniden. Tuna'yla. Çevirdi topu Büyükçekmece. Tuna. Emir. Şut geldi Ege'den. Son saniye Asaf'ın ellerinde top. Asaf bıraktı. Ares gidemedi. Top oyun dışında. TED başlayacak oyuna.
Can Oktay ve Ares. Kerem bıraktı. Can Oktay içeride. Asaf şutu olmadı. Rebound mücadelesi. Paylaşılamayan top.
Yok ya. Yok, belgesi var. Ya neyse ben
Ares başlayacak oyuna. Ares bıraktı. Asaf şutu var. Olmadı. Ares tekrar. Asaf. Ares. Ares geldi. İndirdi pasını. Top kaybı Emir. Emir geldi. Emir bıraktı. Tuna. Döndü yukarıya. Cafer. Emir. Süre bitiyor. 2 saniye, 1 saniye Ege. Yine top Ege'nin elinde patladı. Az önceki pozisyonda da aynı olmuştu. Son saniye Ege'ye veriyorlar. 62-16 skor. 1 dakika 53 saniye 3. periyotta kalan süre. Hücum Ares'te. Ares. Ares geldi. Ares indirdi. Asaf olmadı. Hücum Emir'le. Emir çizgiye gitti Emir. Emir çizgi dışına gitti. Oyuncu değişiklikleri var yine Büyükçekmece'de. Miraç geldi oyuna. Ondan sonracığıma Rüzgar geldi oyuna. Başlattı oyunu yeniden Tet Emre ile Ares. Ares içeride. Turnike ve basket Ares. 64-16 yaptı skoru. Rüzgar bıraktı. Tuna geliyor. Tuna Ares baskısı var. Döndü pası. Rüzgar döndü terse. Savunma Asaf dokundu ama top tekrar Rüzgar'ın. Rüzgar yükseltti. Ege faul düdüğü var Emre'ye. 2 atış kullanacak. 3 atış kullanacak pardon.
Hemen geliyorum.
İlk atışı olmadı. İkinci atış olmadı. Ares aldı reboundu. Ares. Ares bıraktı. Kerem kaydı. Kerem Can Oktay. Ares tekrar. Ares geldi içeri. Kerem Doğu. Emre pası. Şut Ares'ten olmadı. Can Oktay tekrar. Kerem Doğu döndü. Can Oktay. Can Oktay indirdi. Şut Emre'den olmadı. Can Oktay. Çok kalabalık orası. Ares döndü. Son saniye yaptı basketi Ares. 66-16. Son 25 saniye artık. Üçüncü periyot. Tuna. Topu kazanan Emre. 68. sayısını yaptı. Ted'in son 3 saniye. Orada 7 süreyi. Büyükçekmece 68-16 skor. 3 periyot sonunda.